Şimdi Allah'ımız ne buyurdu? Bir kötülüğü iyilikle gider. Yani وَمَا يُلَقَّهَا وَبَيْنَ عَدَاوَ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ sıcak dost olursun diyor. Burada bir darbı mesel vardır. Yani birçok şey dostluk düşmanlıkla başlar diye. Bu, bu söz buraya dayanıyor. Birçok dostluk düşmanlıkla başlar. Adamla kötü oluyorsun. Sonra bir muhabbet oluyor. İyi bir arkadaş oluyorsun. Bunlar var. Hayatta bunlar oluyor. Onun için meşhurdur. Bir insanla dost, düşmanlık yaparsan dost olabilirim diye düşman. Aşırıya gitme. Bir insanla dostluk yaparsan aran açılabilir. Onunla da fazla aşırıya gitme. Yarın öbür gün aleyhinde olur. Bu sefer sana bütün özelini de bildiği için sana hakaret eder yani orada. Dostlukta ve düşmanlıkta mutedil olmak lazım. Mesela bu konu geldi söyleyeyim. Bir salavat daha Allahümme salli aleyhi ve nebine Muhammed. Kendi aile içinizde. Yani birine karşı kalbinizde <coughs> bir menfurluk oluştu. Aşırıya gitmeyin. Neden? Çünkü o senin tabutunu kabre koyacak, sen onu kabre koyacaksın. Yani işin duygusallığından başlayayım. Gitme o kadar ileriye. Yani saydı, sövdü, yanlış yaptı. Tamam anladım. Yani burada yutulur şeyler değil, kabul ediyorum. Ama boş ver. Yani burada aşırıya gitme. Çözemiyorsun çünkü. Kötü söylesen de bir, bir sonuç değil. Sen onurunu koru, Allah ona da istikamet versin. İki, bir iş yerindesiniz. Yanlış oldu şu ol. Onurunuzu koruyun, şahsiyetli ayrılın oradan. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Mekke'de söylemedikleri hadsiz kelime bırakmadılar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sizin gibiler falan demedi. Oradan onuruyla ayrıldı. Mekke'yi fethedince yirmi sene sonra bütün Mekkeliler biz hadsizlik, densizlik yaptık, mahcup oldular. Fakat bunca <clears throat> hadsizliğimize rağmen iki elini açtı Resulullah Efendimiz. Bırakın silahları dedi. Kavga dövüş etmeyelim dedi. Bir tanesi diyemedi ki sen bize şöyle hakaret ettin, şöyle bir şey söyledin demedi. Bir yerden ayrılırken hadsizlik yapan kendisine kalsın, siz onurunuzu koruyun. Bir insan eşiyle anlaşamayabilir. O senin çocuklarının annesi. Bazen bakıyorsun yedi mahalleye programlara çıkılıyor. Ne rezil işler bunlar. Yedi mahallede televizyonlarda kendi aile meselelerini, ya senin çoluk çocuğun büyüyecek. yirmi sene otuz sene sonra kıymetli vatan evladı olacak. Kendi annesinin bu densizliğinden mahcup olur mu olmaz mı ya? Ben yedinci kuşaktaki Mehmet dedemden de iftihar ediyorum. Dedelerimden, babaannelerimden Allah hepsinden razı olsun. Gani gani rahmet eylesin. Beni gururlandıracak bir hayat sürmüşler. Bak yüz elli seneden yüz altmış seneye kadar gidiyor. Herkes şeceresini biliyor yani.
Bakın bunlar çok hızlı geçiyor. Ya onurlu, şahsiyetli bir isim bırak ya. Kırmışın, dökmüşün, bağırmışın. Bu adamlık değil ya. Az önce söylediğim üçüncü madde o. Hırlaşmak sana yakışmaz. Allah onurumuzu korumaya muvaffak eylesin. Asla ve kat'a. Kur'an-ı Kerim ne diyor? Kötülüğü iyilikle savuştur diyor. Kötülük ona kalsın. Onur, asalet, vakar sana kalsın. Allah güzel ahlak nasip eylesin.